Ya neyse. Düşünmeme izin. Basit ya ama susturucu da silahım olmadığı için bir tık düşünmem gerekiyor. Şimdi bunda düşünecek ne var ki diyenler olur. Ay bu kadar basit şeyi bile düşünüyor mu diyenler olabilir. Ben düşünmek istiyorum hocam. Hadi oğlum hızlı yürü, hızlı yürü, hızlı yürü.
The trucks carrying opium run day and night. It's a miracle more of them don't break down.
Susturucusu var mı bunun bakayım? <laughs> Bak ya. Oo.
What the? How did I? I'm alive.
Basmasan olmuyor şu tuşa. Neyse. Aslında kendimi öldürebilirim ya tekrar. Aslında bıçak fırlatma efekti deneyecektim de o kadar uzağa büyük ihtimal fırlatmadı, o yüzden oldu. Lan yeteneğimi açmadık. <laughs> Var. Neyse.
Bir susturuculu silah nelere tabir işte. Uzaktan onları öldürebilirdim. Bir tanesine bıçağı atamayınca uf elimdeki bıçaklar bitiyor diye gerilmeme gerek kalmazdı. Bir bölgeyi 5 kere de ne oluyor? Offline oyunda bile <laughs> ping yaşıyorum.
More trucks are always arriving to take the opium to the refineries in the north.
Benim bıçaklar bozuk herhalde ya. Bak. Sonunda. Neyse boşver. Bu da böyle olsun. Ulan iki tane adam öldüremedin ha. Ben de kiralık asker çağırayım değil mi? <laughs> Bizim araba patlayacak şimdi. Hadi gidelim. Bırak, sevmedim bugün oynayışımı. Moralim bozdular. Aha. Kaydı başlattım. Şimdi görevine gidelim. Az daha kayıt başlamamış. Yok yere gidiyorduk. Ya, suikast filmi. Neye girdim acaba? Kayretin filmlerini pek sevmesem de.
Heh, ben de diyordum ki nerede kaldı? Oğlum bunun şeyi nerede? Hedefi nerede? Neyse. Kuru sıkı gibi bir şey ama idare eder. Seyyal düşman işaretli yaklaş. Onu işaretleyip takip etme. Oh.
Who cares? I'm hungry.
Haritada gördüğüm kadarıyla şu an bu tarafa bakan yok. Fotoğrafını çek diyecek mi? Cesedi saklamak isteğe bağlı bir şey. Gelmişken toplayalım, satarız. Bonus görev ceset gizlendi diye de yazmış. Emin de olduk. Şunları da alıp çıkalım bu tarafta. Haritada sandık gözüktüğüne göre burada kesin saklanmış bir şey var. Kesin demeyelim. Şimdi aklıma geldi, ben nesneleri satın almıştım. Görünür de öyle bir şey olsaydı. Şunun yeniden bağlanması çarpılmadan önce kapatıp açalım. 5 saniyecik. Acemi yayıncı olmak böyle bir şey. Ya da ekipmansız. Alışırsın. Aha canlı yayın. Lan bağlantı kesilmiş şeyde.
Hadi koçum daha hızlı. Bağlanamıyor. Ben gidiyorum oyununa. Yayın kesilmiş. Şunları öldürmek bile aslında bir görev. Ama oraya kadar şu an kim gidecek? Ben en iyisi hızlı seyahat yapıp ana göreve gideyim ya. Şu an görev yaptıktan sonra tabii hazır gelmiş yani. Aa, kaçırmak olur mu? Canlı yayını durdur. Bu da tamam, bu da tamam. Geldim.
My friends, they took them.
<laughs> Yoldaki karma şeylerin hepsini yapacağım böyle giderse.
I don't know why.
6 seviye olana kadar.
They're forcing them to work, I think. Please, save them.
I'll get them back.
TikTok görmüyor mu şey ya? Görmüyormuş 2 saattir. Boş pencerede yatıyormuş, aramızda kalsın. 5, 4, 3, 2, 900 metre. Oraya kim gidecek? Ha, şeyle gidebilirim aslında. Nedir benim şu kuşlardan çektiğim ya? Bak bak bak. 1,5 hasar veriyormuş ya maşallah. Şunu yok edelim de daha sonra aramak zorunda kalmayalım. Birkaç tane ondan yok etmek lazım çünkü. Hemen ateş et. İlk defa düşman görüyorum. Aa, benim yayında kendi mesajlarımı görmüyorum çünkü yayın 2 değil.
Daha ne burada şey vardı? Ben işaretleyince takılı kalmış olmalı. Daha sonra aramak zorunda kalacağız değil mi? Boşuna geldik. Bunu nasıl çözebilirim? Güzel bir soru. Sende ne var? Çok yükseğe çıktım diyor. Şimdi motoru kapanacak. Heh. Patlayana kadar sorun yok. Altındalar herhalde. Ben de gidiyorum ne güzel. Yakalanayım diye. Görev iptal olsa da bir şey olmaz. Yakında tekrar başlatacak zaten. Yine de bir iki tane öldüreyim. Hatta şunları işaretlesin. Ben şunları bir tane toplayayım. 3'te miydi tabanca? 3'teydi. Şunu da çevirelim. Ne olur ne olmaz. Şırıngayı ayrı olarak yapacağım. Yani şöyle yapayım. Taba basıp bu tarafa gidip ateş etme tuşuna bastığında üretiyorsun. 3 tane üretebiliyormuşum. Çünkü şırınga kitim o kadarını destekliyor. Çantada ne kadar yer var bilmiyorum ama bunun zararı olmuyor. Bol bol atacağım zaten. O yüzden topla gitsin.
Neyse, YouTube'daki yayındansa şeydekini takip edelim bari. YouTube'a şey yazarız bir sonraki yayında. Yayını kontrol edemiyorum. TikTok gel yazarız. Ne oluyor lan, ekran karardı. Oyunla alakalı bir şeymiş. Hadi be, yukarıda yak var. Neyse. Hem de iki tane. Haritada gözüküyorlar mı? Gözükmüyorlar. Unutmayalım da buraya gelelim. Fazla yaklaşırsam boynuz atıyorlar, o yüzden. Bıçakla öldürme taraftarı değilim çünkü bazen o bıçak tek atmıyor. Denk getirmek zaten zor. Onu biraz daha iyi yapabilirlerdi. Hafiften yardım olaydı. Şimdi mesela bıçakla öldürürsem güzel.
These ransoms never get paid. Better to just kill the bastards.
I have to be strong.
Ninja başla. Aklıma şeyler geldi. Eski çizgi filmler. Sandıkları toplamayayım ya. Boşuna şey de olmasın. Sen itiyorsun niye ne veriyorsun bana? Para veriyorlardı herhalde bir miktar.
Who is this?
Sen kimsin? Şey kralım, sesinden tanımadın mı? Rabi Ray Rano mu?
Should I?
Tanımalı mıyım? Özgür Radyosundaki sesi bilmiyor musun? Ben Rabi Ray
Right, Robbie Ray Rana.
tanımadın mı?
Okay, Robbie Ray, what's this about?
Bana Rabi desen yeter. Rabi Ray desen yeter. Ne hakkında demiş. Bak, yüz yüze konuşmalıyız. Sana koordinatlarımı gönderiyorum. Gel beni bul. Radyodaki adam diyeyim. Bizi yanına çağırıyor. Ben şimdi bunu en kolay yoldan nasıl öldürürüm? Dur bakayım, bıçakların hepsini almadık. Hangisini almadık? Nasıl yanıyor diyecektim. Molotof attık değil mi bizimki? Yaklardan biri oraya gitmiş. Diğeri nerede? Diğeri de tepeye çıkmış. Üç bıçakla öldü. Şükür. La gene mi kuş geliyor?
Artık ara sıra alt tab atıp sohbeti kontrol edeceğiz. Bu değilmiş. Bu. Ya F2 ya böyle karıştırıp duruyorum. Başka şey lazım mı ya? Yak. Bakayım yarısı dolu olan var mı? Burada var. Diğerinden iki tane alırsam yetmeyecek. Neyse. Aa güzel. Bir sonraki... Ya kaplan neden 5 tane? Aa Tahir. Sen buraya geliyor muydun lan? Şabal lazımmış ya. Sambar. Şabal lazım. Lazım değilsin ama geçerken öldüreyim. Bu kadar yakına gelmek senin suçun. Normalde bunlar sesten ürküp geri gidiyor.